Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ajan serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, niye mi diyorsunuz? Çünkü okul okul olunca bu videoları çekeceğim. Size söyledim ve başladım. Uzatmadım. Ya kanka lan durun, çekicimi unutmuşum. Hemen bir çağırayım çekicimi. Nerede lan çekicim? Gel bakayım. Şimdi gel bakayım lan. O laneti bulacağım. En son bölümde izlemeyenler için bacağımı kopartmıştı. Kolumu da. Şimdi işleri bitti ama. Lan bir şey çıkamıyor. Ah! Çıkacağım lan. Beyler gelin hadi. Ah. Ya ajan taktiklerimle. Aha geldim. Ah. Ben de geliyorum lan, bekle. Ben de geliyorum. Ben de ben de. Ben de geliyorum. Geldim. Bunları gitse hemen de oraya gelin, tamam. Hoppa oğlum lan batırma dedim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Neyse. Diğeri de gelsin, oraya dollarız. Ah. Ya gidiyorum. Lan. Lan. Bekleyin. Geliyorum. Ya, odun ha. Ne? Geldim. Ah. Kim onlar? Beyler atlayın aşağı. Ah, geliyorum lan. Ah. Kimsiniz lan? Lan. Kimsiniz lan siz? Ah. Hatırladım, hatırlamadım mı lan? Eski bir dostumum. Ha, hatırladım. Hayır lan. Kanka yardıma geliyoruz. Ah. Ah. Ben de geliyorum. Lan düş, düşür. Ah.
Ah. Geldim kankalar. Ah, ileri git lan. Kanka sen suda kal, tamam ben sudayım. Bir şey olursa haber verin. Oğlum. Lan seni hatırlıyorum lan. Şimdi de hala mı hayattasın sen? Ah. Arkadaşlar ses çıkabilir, özür dilerim. Geber lan sana, geber lan. Şimdi bitti lan. Allah sana. Oğlum Allah sana. Lan. Git lan. Ah. Sus lan sen. Ee, o çekeyim. Git lan. Ah. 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 Oğlum. Oğlum. Gel lan hadi. Allah sen şu kafayı. Lan hayır. Ah. Ah. Ben bunun işini bitiririm ha. Oğlum ne yapıyorsun? Boğuluyorum. Ah. Lan geliyorum lan. Lan gelemiyorum. Bekle geliyorum. Ah kanka yardıma. Lan olamaz. Geliyorum lan. Adam ol lan. Geliyorum lan. Hop, gel lan. Al sana. Geber lan. Ah. Geber. Geber. Lan git. Ah. Geber lan. Ah. Ah, kanka geliyorum. Ben de. Geldim. Oh. Şu sudan gelsin çekicin. Lan yine düştü çekicin. Beyler sizin de ha, hastaneye yani ilacın tadına bakın biraz ya. Siz hastasınız biraz. Hemen size biraz ilaç basalım. Hmm, boş boş konuşmasına ellerim ağrıyor. Fena dövdü bizi tek başına. Doğru diyorsun. Oh kulum. Bu kılıç onun eceli olacak.
Ah. İşi bitti onun. Bence de doğru diyorsun. İleri. Ben ileriden gidiyorum. Gidiyorum ben. İleri girdim. Ama fena kasım kasıyor. Şu elimdekini bırakmam lazım. Oh, benim vurdum. Lan kanka ilaca ihtiyacım var, var senin. Arkadaşlar ses çıkabilir. Yani yine de söylüyorum çünkü dediğim gibi. Lan git. Gördüğünüz gibi. Oh. Kanki ileri git. Şu bölümü çıkartmamız lazım bizim oradan. Çıkacaksa artık. Ha, çıkarttım. Kanka ben gidiyorum, hakkını helal et. Hadi bakayım. Oh, giriyorum. Aa, kanka iyi misin orada? Ben geliyorum. Aa, kafamı vurdum. İleri git oğlum. Bak ne yapayım. Geldim. Ah. Ah. Lan o kim? Oğlum işiniz bitti lan sizin. Kanka suda mı savaşacağız? Kanka bekleyin, geliyorum. Ah bilim. İlacı da atıyorum oraya. Geliyor. Geliyorum, bekleyin. Suya geçelim. Rah. Oğlum işim bitti lan senin. İşim bitti. Kanka alacağım. Tamam. Takip edin lan beni. Lan oğlum gel lan, işin bitti sen. Aa, doğru söylüyor. Lan iç içe girdik, patlarız böyle. Ah geliyorum lan. Ah. Oğlum kılıçlarımız da geliyor. Ah. Tek başımıza savaşmayacağız herhalde burada.
Aha. Kanki iyi misiniz? Uf. Ah. Nefret ediyorum lan. Senden. Ama ilk önce şu arkadaşı şapkasını düzelteyim. Oğlum işiniz bitti lan sizin. Oğlum işiniz bitti. Ah. Gitti. İşin bitti lan sen. Yapış duvara. Sen ölmemiş miydin? Ben asla ölmem lan, bunu unutmayın. Oğlum işiniz bitti. İkisini yok ettim, hadi bakayım. Gel lan buraya. Beyler kılıçlarınızı alın. Ay kılıçlar arkada kalmadı. Geri geldiler. Heh tamam. Ben şu kılıcımı alayım, senin hesabını soracağım. Ha, ne oldu bana? Ee, arkadaşlar bekleyin. İksir yok değil mi? Kaç olduk. Ah, var lan onu. Var lan onu. Gel bakayım. Şimdi bitti. Gel. Hoppa. Lan oğlum ne oluyor? Bu harita çok değişik. Oğlum işiniz bitti lan arkadaşlar, ses çıkabilir. Kanka kılıcını ben aldım. Lan kılıcımı var. Lan kılıcımı var oğlum. Ah yeter ya. Kılıcın çok güzel sen. Al. Işık da alayım ya. Ah, şu bitti onun. Kanka ben de bıçaklarımı getirdim. Alabilirsem. Arkadaşlar ses çıkabilir. Ah bacağım koptu. Lan bacağım koptu. Lan oğlum bir kendini yara, yaralama lan. Ah bacağım. Lan oğlum o bacağı kopmuş olabilir ama senin işin bitti. Lan gel lan buraya. Hı. Ah.
Yine aynı taktiği deniyorsunuz. Ne taktiği lan? Bum. Aa, aa. Geber lan. Geber. Gidin lan. İksir gel lan buraya. Lan iksir yok daha yeni. Aa, bacağı koptu birisinin ama olsun. Of. Ah. Ah. Gel lan. Lan çekicim aldı. Oh bacağım. Lan. Lan. Ah. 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 Oğlum. Gelin lan. Ah. Oğlum iksir. Lan gelin lan buraya. Geldim oğlum. Oğlum yeter lan. Aa, kankalar bir dakika ben şeyimi alayım. Bitti onun artık. Lan. İşi bitti onun beyler. Geri geldim lan. Pardon pardon. Geliyor lan, beni niye attınız? Lan. Ah. Ah bacağım. Ah bacağım. Oğlum. Oh, geber lan. Geber. Of. Oh. Geber. Ben öleceğimi sandınız lan. Ben ölmem asla. Oh! Lan hayır bacağım. Ah. Lan olamaz. Arkadaşlar ses çıkabilir. Arkadaşlar ses çıkıyor çok fena. Oh.
Ah, ne oluyor? Ah, lan konuştum. Abiler, geliyorum lan. Ah. İkisi nerede? İkisini verin. Ah. Geldi mi? İşini bitirdiniz mi? Ah. Bitmedi hala hayatta. Arkadaşlar, videomuz bitmek üzere. Üf. Ah. Artık bu kadar olsun. En heyecanlı yerinde bıraktım. Ee, devamı gelecek. Böyle kardeşimiz böyle oldu. Ee, artık e, herkese isim buldum. Bizim e, şu elini kıpırdattığım, her zaman herkesin bildiği kırmızı e, siyah ajan. Bunun adı e, mor ajan. Bunun adı da kırmızı ajan. Şu an en yaralısı kırmızı ajan. Ve en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu da düşmanları. Bye.